Merhaba arkadaşlar, herkes iyi mi? Videoya başlamadan önce size küçük bir soru sormak istiyorum. Başarılı olmak için gereken en önemli şey nedir sizce? Biri para mı dedi? Hayır. Şans diyenler. Hadi biraz daha düşünün. Cevap çok basit. Disiplin ve azim. Bugün size bu iki sihirli kelimenin hayatınızı nasıl değiştirebileceğini anlatacağım. Ama sadece anlatmayacağım. Sizi de bu konuşmanın bir parçası yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci bölüm. Disiplin nedir ve neden önemlidir? Peki, disiplin deyince aklınıza ne geliyor? Sabah erken kalkmak, düzenli çalışmak, spor yapmak, değil mi? Ama dürüst olalım. Kaçımız alarmı erteleyip beş dakika daha diye yatağa geri dönüyoruz? Evet, bunu hepimiz yapıyoruz. Ama işte disiplin tam da burada devreye giriyor. Yapmak istemeseniz bile sizi hedeflerinize götürecek şeyleri yapabilme kararlılığıdır disiplin. Size bir örnek vereyim. Diyelim ki bir spor salonuna yazıldınız ve ilk hafta harikasınız. Ama ikinci hafta ne oluyor? Bugün gitmesem de olur diyorsunuz. İşte başarıyla başarısızlık arasındaki fark burada. Disiplinli insanlar gitmek istemese bile gider. Çünkü onlar hedeflerini asla unutmaz. Soruyorum size, siz hedeflerinizi unutuyor musunuz? Yoksa onları her gün hatırlatıyor musunuz? Cevabınız ne olursa olsun unutmayın. Disiplin sizi başarıya taşıyan bir köprüdür. İkinci bölüm, azim neden vazgeçilmezdir? Şimdi azimden bahsedelim. Soruyorum, hayatta hiç başarısız oldunuz mu? Evet, değil mi? Peki, o anda pes mi ettiniz yoksa tekrar mı denediniz? İşte azim tam olarak budur. Pes etmemek. Hadi biraz eğlenelim. Size bir hikaye anlatayım. Japonya'da bir ördek yarışması yapılırmış. Evet, yanlış duymadınız, ördek yarışması. Bir gün bir ördek diğerlerinden çok daha yavaşmış ama asla pes etmemiş. Sürekli yürümeye devam etmiş. Yarış bittiğinde herkes ördeğin hikayesini konuşuyormuş. Çünkü o ördek başarısız olmak yerine denemeye devam etmiş. İşte azim böyle bir şey. Şimdi size soruyorum. Siz hayatınızdaki hangi yarışları yarıda bıraktınız? O yarışlara tekrar dönme zamanı gelmedi mi? Ve sonuç, başarıya giden yol arkadaşlar, şunu unutmayın. Hayatta her şey zorlayıcıdır ama imkansız değildir. Başarının formülü disiplin ve azimde saklıdır. İster spor yapın, ister bir kariyer hedefiniz olsun, bu iki özelliği hayatınıza kattığınızda sonuçları göreceksiniz. Son bir soru daha sormak istiyorum. Bu videodan sonra hayatınızda neyi değiştirmeye hazırsınız? Yorumlara yazın çünkü hep birlikte bu yolculuğu daha güçlü bir şekilde yapabiliriz. Kapanışı şu sözle yapmak istiyorum. Başarı bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Ve o yolculuk her gün küçük adımlarla başlar. Eğer bu video size bir şeyler kattıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hep birlikte daha büyük hedeflere ulaşmak dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.